Podcast Dinle.
İki Kafa Söyleşi başlıyor.
Herkese merhaba. Uzun bir süreden sonra ilk defa yeni bir konukla beraberiz İki Kafa'da. Bir radyocu arkadaşım var şu anda mikrofonun diğer ucunda. Muhammed Emirhan Güngör. Merhaba Muhammed, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizi duydum, daha iyi oldum diyelim.
Evet, ben de teşekkürler. Her salı ve her perşembe iki farklı radyoda yayınlarına devam ediyorsun.
Evet,
Mesaj F M'de Engelsiz Yaşam'la her salı saat on altıda, Radyo Esenler'de Şahane Şeyler'le her perşembe on beşte mikrofondasın. E nasıl gidiyor programların?
doğrudur. Şöyle söyleyeyim, ilk başta ben kendimi tanıtarak başlamak istiyorum.
Tabii.
yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Kocaeli'de dünyaya geldim. on yedi Ağustos Marmara depreminden otuz beş gün sonra dünyaya geldim. Çok yaramaz bir çocukluk geçirdiğimiz söyleniyor anlatılan rivayetlere göre. Hiperaktif bir çocuktum, doğru. Çocukluğumda çok radyoya olan ilgim vardı, televizyona olan ilgim vardı, gazetelere olan ilgim vardı. Özellikle gazetelerle ilgili şeylerim vardı, takıntılarım falan vardı. iki veya üç yaşında sanırım yanılmıyorsam otizm teşhisi konuldu bana. Otizmli bir gencim.
Evet.
yirmi üç yaşındayım. Küçükken gazetelere çok ilgim vardı demiştim. Öyle ki gittiğim yerlerden gazete toplamayı severdim. İşte gazetelerdeki reklamlara bakmayı çok severdim. Gazeteyi okumak değil benim amacım. Gazetedeki reklamlara bakmak. Benim bu gazeteye, medyaya olan ilgim buradan başlıyor. Yine şöyle tanımlayacak olursak beş veya altı yaş radyoya nasıl ilgi duydum onu söylemek istiyorum. beş veya altı yaşlarında iki bin beş yılında odamda keşfettiğim bir müzik seti sayesinde radyoyu dinlemeye başladım. Hangi programcılar ilham oldu bu diye sorarsanız Nihat Sırdar ve Zeki Kayahan Coşkun bana bu konuda ilham oldular. Ve ben radyocu olmaya o zaman karar verdim. Okullarımdan dolayı, derslerimden dolayı bir süre radyo dinlemeyi bırakmıştım ama liseden sonra tekrar radyo dinlemeye başladım. Bu sefer yeni yeni radyocular keşfetmeye başladım. iki bin on dört iki bin on beş gibi sosyal medyanın hayatımıza girmeye başlamasıyla beraber birçok radyocudan haberdar oldum. Birçok radyocuyu takip etmeye başladım. Aynı şekilde birçok televizyoncuyu, birçok muhabirleri, haber spikerlerini falan takip etmeye başladım. Şu an e, yavaştan yavaştan aldığım eğitimler dolayısıyla haber spikerlerine bir ilgi duyuyorum. Öyle söyleyeyim. Radyoculuğa olan şeyim de nasıl başladı? Radyoculuğa da nasıl başladım? Hemen onu söyleyeyim.
Evet, tabii.
Ee, şöyle söyleyeyim. iki bin on dokuzda ben başka bir firmada çalışıyordum. İki farklı iş denemiştim. iki bin on yedide liseden mezun olduktan sonra ben lise mezunuyum. Bilişim Bölüm Teknolojileri bölümünü okudum. İki farklı iş denedim lise mezunu olduktan sonra. İkisini de başaramadım. İşte bir gün bir fabrikada çalışıyordum. Fabrikadan radyoculuğu kendime hırs yaptım. Dedim ben radyocu olacağım. İşi bıraktım, koşa koşa Kocaeli'deki radyolara gitmeye başladım. Genellikle İstanbul radyoları gibi değil. Kocaeli'de toplasanız happy topu on, on yani on beş tane radyo yoktur ama Ondan az radyo vardır. Olabildiğince her radyoya gitmeye çalıştım ama biz programcı almıyoruz diyerek beni geri çevirdiler. Ama onların otizmli olduğum için yaklaşmadıklarını düşünüyorum pek. Dışladıklarını, ötekileştirdiklerini düşünüyorum hep. Hala da öyle düşünüyorum. Sonra bir radyonun daha kapısını çaldım. Türk halk müziği çalan bir radyoda yirmi beş Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Muhammed ile İstediğinle programına başladım. Tabii bundan öncesinde bir hafta radyoya bir stajyer gibi gittim. Otomasyonu öğrendim, mikseri öğrendim. Radyoya başlatan kişi sayesinde yirmi beş Mayıs iki bin on dokuzda Muhammed ile İstediğinle programını yapmaya başladım. O zaman da Türkiye'nin ilk otizmli radyo programcısı unvanını aldım. Daha sonra bu projeler kapsamında iki bin on dokuz Kasım'ından iki bin yirmiye kadar başka bir radyoda, Kocaeli'nin yine başka bir radyosunda Metronom adında Türkçe pop müzik tarzında bir müzik programı yapmaya başladım. Pandemiden dolayı on sekiz ay ara verdim. Şu an itibariyle geçen seneden beri Mesaj F M'de Engelsiz Yaşam adı altında bir program yapmaktayım. Perşembe günleri de e, Esenler Belediyesi'nin dijital radyosu Radyo Esenler'de Şahane Şeyler adında bir program yapmaya başladım. Şahane Şeyler programı dördüncü haftasına girecek. Bu perşembe itibariyle bu kaydı gerçekleştirdiğimiz günden itibaren.
Çok güzel.
Şu an işte Şahane Şeyler'de mesela Türkçe pop ağırlıklı, yine metronom tarzı. Orada müzik haberlerini veya güncel şarkıları dinleyiciyle paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim, günün konusu da oluyor, haftanın konusu da oluyor Şahane Şeyler'de. Mesela bir hafta şu konuyu işlemiştim. İşte ilk hafta ilk iş gününüz, ilk iş veya okul gününüz nasıl geçti diye. İkinci hafta asla hayır demem dediklerimizi işlemiştik. Üçüncü haftada sanırım bir konuyu işlemiştik ama tam aklımda değil. Ben bazen çok kafam karıştığı için çok çabuk unutabiliyorum. Böyle interaktif konular da işleyebiliyorum. Engelsiz Yaşam'da da şöyle bir konular yapıyoruz. Engelli derneklerden ve S T K'lardan konuk almaya çalışıyoruz olabildiğince. Öz, gerek özel eğitim kurumlarından, Kocaeli içerisinde bulunan tabii, özel eğitim kurumlarından olsun, engelsiz yaşam merkezlerinden olsun, derneklerden, S T K'lardan konuklar almaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar bize geliyorlar, kendilerini tanıtıyorlar ve bir saatlik yayın gerçekleştiriyoruz Mesaj F M'de Engelsiz Yaşam'da.
Çok güzel. E, Mesaj F M, e, lokal bir radyo değil ama değil mi? İstanbul'da da yayın yapıyor.
Bölgesel bir radyo Mesaj F M. Şu an Anadolu yakasından dinleyebilirsiniz. doksan sekiz nokta dokuz e, İstanbul Anadolu yakasından Avrupa yakasına kadar dinleyebilirsiniz.
Hı hı.
Avrupa yakasında hiç çekmiyor radyo. Gebze bölgesinde yayın yapan bir radyo olduğumuz için genellikle Gebze, Gebze'den sonra Avrupa yakasına kadar doksan sekiz nokta dokuz frekansından dinlenebiliyor. Ayrıca tüm Türkiye ve dünyada mesaj f m nokta com adresinden dinlenebilir ve ayrıca Radyo Burada uygulamasıyla dünyanın her yerinden e, bizi takip edebilirler.
Evet, dijitalleşti dünya. İyi ki, e, bu şekilde sen de sevenlerine, dinleyicilere ulaşabiliyorsun kolaylıkla. Peki ilham olan isimlerle bir araya geldin mi? Nihat Sırdar'la.
Evet, ikisiyle de bir araya geldim. Ee, Nihat Sırdar, Zeki Veren Coşkun'la bir araya geldim.
Hı hı.
Nihat Sırdar'la ilk karşılaşmam lise birdeyken olmuştu. O da şöyle olmuştu. Bir gün annem beni Okula bırakıyordu. Radyoda yine Nihat Sırdar'ın programı açıktı. İşte şu tarihte ben Kocaeli'ye geleceğim, dış yayın yapacağım dedi. Bir araba mağazasının lansmanına katılmıştı iki bin on dörtte. O zaman gelmişti. Mayıs iki bin on dört diye hatırlıyorum. O zaman gelmişti. Nihat Sırdar'la buluşmuştum. Kısa da olsa görüşmüştüm. Zeki Kayahan Coşkun'la da bir kere karşılaşabildim. O da bundan tam altı sene önce iki bin on altı yılında yine gösteriye gelmişti. Kafanız Ayrı Olsun gösterisine. Kocaeli'de o gösteriye gelmişti. Son gelişi de sanırım o zaman da bir daha göremedim kendisine.
Evet, e, anladığım kadarıyla bir de bahsettin, eğitim alıyorum dedin. Yani sadece heveste kalmamış, bunu bir meslek haline çevirirken de sektörde ilerlerken, e, akademik olarak da eğitim alıyorsun değil mi?
Eğitim almaya devam ediyorum.
Devam ediyorsun, evet.
Ee, devam ediyorum.
Hı hı.
Ben çekirdekten yetişmeyim aslında radyoculuk olarak. E, bunun radyoculuğun eğitimini daha sonra aldım. İşte şöyle ki Başakşehir Belediyesi Radyo Akademi kursları var. Başakşehir Belediyesi'nin, bu arada Başakşehir Belediyesi'ne de çok fazla bir şekilde kursu vardır. Her alanda gençlerle yaptıkları çalışmaları ön plandadır Başakşehir Belediyesi'nin. Buradan da Sayın Başkanımız Yasin Kartoğlu'na da teşekkür etmek istiyorum sizin aracılığınızla.
Tabii, çok güzel, evet.
Ee, Buradan basın danışmanı Necip Fazıl Ergül'e de buradan selam olsun. Başakşehir Belediyesi'nin Radyo Akademisi'ne girmiştim. İlk döneminde iki bin yirmide eğitim aldım. Hatta sizin Number One'dan Kadir Çetin bile orada eğitim vermişti başka dönemlerde.
Tabii Kadir Çetin eğitim verdi.
Ee,
E, Oradan yetişen arkadaşlarla da aynı grupta zaten çalışıyoruz.
sizden Cihat Kılıç orada mesela Cihat e, orada program yapıyor.
Hı hı. Evet, Cihat bizde, evet. Hı hı.
Daha sonra işte Esenler Belediyesi'nin Radyo Akademisi'ne girdim. Orada da farklı eğitimler aldım. Bu Esenler Akademi'den önce de tabii iki bin yirmi bir yılında Akademi Beyoğlu Gençlik Merkezi, e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı bir gençlik merkezi, İstiklal Caddesi'nde, Taksim'de bir gençlik merkezi. Burada medya alanında çalışmalar yapılıyor. İşte Türkiye'nin medya temalı ilk ve tek gençlik merkezi orası. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı. Ben oradan spikerlik eğitimleri aldım.
Çok güzel, evet.
Habertürk T V programcısı Oya Çebi'den spiker, spikerlik ve diksiyon eğitimleri aldım.
Oya Çebi'den, evet.
altı ay boyunca. İlk üç ay spikerlik, sunuculuk, diğer üç ay diksiyon olarak devam etti. Şu an Oya Hanım'la hala görüşüyoruz, konuşuyoruz. Bir şekilde yani iletişimimizi koparmadık. E, kurslar bitmiş olabilir ama e, Oya Hanım'la iletişimimizi hala koparmadık. Kendisiyle gerek Instagram'dan gerek WhatsApp'tan görüşüyoruz.
Çok güzel. E, peki senin gibi doğuştan gelen durumda olan arkadaşlarla iletişim halindesin. Dernekler veya işte çeşitli yardım aktivitelerinde de storylerinde görmüştüm, paylaşımlar yapmıştın. Peki o insanlara umut olma açısından, hani onların da sonuçta hayalleri var herkes gibi.
Evet.
Herhangi bir şekilde sana ulaşan işte veya senin yönlendirdiğin insanlar da oluyor mu? Onu merak ediyorum.
Şöyle, Otizmli evlat sahibi veya otizmli kız sahibi aileler bana Instagram'dan yazıyorlar genel olarak. Şöyle diyorlar mesela, benim oğlum veya kızım da otizmli, siz bize umut oldunuz, anlatır mısınız bize bu süreç nasıl işledi diye. Ben de yazıyorum. Onlar umut oldukları için ben öncelikle onlara teşekkür ediyorum diyorum. Ve sonra da yazıyorum işte şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu. Ben konuşmaya şöyle başladım, eğitimleri şuradan aldım, özel eğitim aldım falan filan diyorum. Onlar da başarılar diliyorlar. Sağ olsunlar. Otizmli evlat sahibi aileler bana yazıyorlar bir şekilde. Onların da destekleri var. Teşekkür ediyorum onlara da buradan.
Evet, yani engelli kardeşlerimin sesi olmaya çalışıyorum demişsin. Bu bir misyon edinmektir. Gayet güzel işler yapıyorsun. Tebrik ederim ben de.
Teşekkürler.
Pek çok, e, tanınmış isim de sana destek vermiş gibi görünüyor. Onun dışında T V haber programlarında konu oldun. Gazetelerde röportajların yayınlandı. Bu nasıl bir duygu? Yani istediğin yerde misin yoksa daha fazlası, e, hedeflerin arasında mı?
İstediğim yerde olduğumu söyleyemem. Çünkü daha fazla kitleye ulaşmak için daha fazla insanın sesimi duyurmam lazım benim. Yani bir sürü haberci, bir sürü radyocu falan destek oluyor ama bunlar bana çok yeterli gelmiyor. Daha fazla insanla buluşmak istiyorum. Çünkü ben bu insanlardan bir çevre oluşturmak istiyorum. Çevrem olsun, beni tanısınlar istiyorum. Birçok gazeteye çıktım, birçok haber kanalına çıktım. Şöyle ki haber kanallarına çıkmak benim için iyi, güzel. Fakat izleyen bir şekilde, tanıyan bir şekilde de tanıyor. Takip eden bir şekilde takip ediyor. Daha fazla kitleye ulaşmam gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası.
Evet. Peki bunun için bir zaman hedefi koydun mu? E, genelde, e, bu tür planlamalarda işte beş yıl sonra şurada görmek istiyorum kendimi diye insan kendisi planlar.
Yok yok, hayır hayır hayır, öyle bir hedefleme zamanlama koymadım. Aksine ben her geçen gün beni takip eden insanlar artıyor. Yani iyi yerlere geldiğimi düşünüyorum ama daha daha iyi yerlere geldiğimi düşünemiyorum. Öyle söyleyeyim.
Ailen nasıl peki destek veriyor sana? Yani, e, iş, bu mesleğe olan aşkını hissettiklerinde ne tepki verdiler?
Ailem ilk başta şöyle söyleyeyim, ben radyocu olmaya karar verdiğimde ailem ilk başta benim radyocu olmamı istemedi. Çünkü klasik muhabbetler, işte medyada para yoktur veya radyoculukta para yoktur diye, ki ben bir buçuk senedir maaşsız çalışıyorum. İki radyoda da hiçbir şekilde maaş almıyorum. Şöyle söyleyeyim, ailem ilk başta destek olmadılar bana ama daha sonra yapmaya başladıkça, sesim duyulmaya başlandıkça, işte muhabirler, haber spikerleri, radyocular takip etmeye başladıkça ailem bana daha çok destek olmaya başladı.
Evet, peki ödeme, sonuçta orada bir emek sarf ediyorsun, bir, e, radyo saatini dolduruyorsun. E, bununla ilgili bir gelir kazanman gerekir. E, bununla ilgili herhangi bir sana verilen bir tarih var mı? Hani, e, beklediğin, e, bir şey var mı? E, başka Ne yapabilirsin ki yani sonuçta orada iki saat, üç saat emek veriyorsun. Bunun da bir karşılığı olmalı diye düşünüyorum.
Şöyle, ben para almıyorum ancak bunun karşılığını yemek yiyerek <laughs> şey yapmaya çalışıyorum. Ben radyoma gittiğimde, Mesaj F M'e gittiğimde mesela salı günleri Mesaj F M'e gitmeden önce biz aşçımız, bizim radyomuzda bir aşçımız vardır.
Evet.
Adı da Sevgi'dir. Sevgiyle hazırlanan yemeklerle <laughs> bize yemek hazırlar. Salı günleri ben geliyorum diye gidiyor, en sevdiğim yemekleri hazırlıyor bana. Onu da buradan çok öpüyorum. Çok selamlarımı iletiyorum. <laughs> Ee, güzel yemekler yiyorum.
Evet.
Karşılığı yemek oluyor. Radyo Esenler'de de aynı şekilde.
Yemek oluyor. Hı hı.
Ee, bana yemek söylüyorlar sağ olsunlar. Ee, oradan yemek yiyorum. Karşılığını yemek yiyerek şey yapıyorum.
Haftada bir gün İstanbul'a geliyorsun o zaman Kocaeli'den.
Karşılığı bu. Evet evet. Esenler'e geliyorum.
Esenler'e geliyorsun, evet. E, Avrupa yakası bayağı bir yol yani az yol değil. Peki T V alanında da e, eğitimin var Oya Çebi'den özellikle.
Evet.
Bu alanda yapmak istediğin bir program formatı var mı? Veya yeni bir şey deneyecek misin? Yeni bir şey mi göreceğiz?
Televizyon alanında ilgim yok. İlgim var ama şöyle söyleyeyim. Televizyon alanında bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü ben ekranda durduğum zaman gerildiğimi hissediyorum. Çünkü benim bir televizyon şeyim olmuştu. Televizyona da çıkmıştım. Televizyon ekranına da çıktığım olmuştu benim. Bir internet televizyonda çıkmıştım. E, orada bayağı bir gerildim röportaj verirken.
Evet. Hmm.
Çok kendimi gerilmiş hissettim. Televizyonla ilgili bir projem yok şu an. Ama şöyle, Esenler Belediyesi'nin Medya Akademisi başlayacak. Habercilikle alakalı, habercilik ve basınla alakalı bize eğitimler verilecek. Dün onun mülakatlarındaydım. İnşallah onlardan haber bekliyorum. İnşallah mülakatları geçersem orada bir eğitim almaya başlayacağım. Bilindik isimler eğitim verecek. Hatta çeşitli medya kurumlarına da ziyaretler gerçekleştirilecekmiş ve başarılı olanlara da sekiz hafta boyunca haber kanallarında staj verecekler.
Hmm. Yine bir eğitim kazanacaksın yani oradan. İyi.
Evet.
Pekala. Sabah gazetesindeki röportajına baktım da gayet içtenlikle bir röportaj yapmışsın orada da. Burada da beni kırmadın. Bir araya gelemedik ama en azından e, seslerimiz buluştu. Belki yakında da yüz yüze görüşürüz.
Keşke yüz yüze gelseydik. Ben sizi yüz yüze tanımayı çok isterdim.
Evet, evet. Evet. Ben İzmit'e geliyorum bazen. Olmadı ararım seni daha önceden randevuleşiriz. E, bir kahve içeriz. İyi olur.
İnşallah.
Evet. Pekala, yeni başarılarda seni izliyor olacağız. Teşekkür ederim. Ee, bu ikinci sezonun ilk programı senle oldu. Dilerim uğur getirirsin. Başarılarının devamını diliyorum. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak Muhammed.
Siz de bana bu imkanı verdiğiniz için, bu fırsatı tanıdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Kolaylıklar.
İki Kafa Söyleşi sonraki bölümde görüşmek üzere.
Podcast Dinle.